Herkese merhaba. Ben PUBG Battlegrounds direktörü Taehyung Kim. Bugün ikinci kez geliştirici günlüğüyle karşınızdayız. Bu kez konumuz Sanok'ta yıkım. Farklı bölgelerden pek çok geri bildirim aldığımız için bugün tüm noktalara değinmem mümkün olmayabilir. Zamanımız kısıtlı olduğu için her ayrıntıya giremesem de tüm sorularınızı ve geri bildirimlerinizi mümkün olduğunca ele almaya çalışacağım. Bize tüm kanallardan ulaşabileceğinizi unutmayın. Oyuncuların yorumlarıyla başlayalım. Hadi bakalım. İlk yorumumuz şu şekilde. Yeni sanoktaki yıkıma bayıldım. Yeni kırmızı alan öncesine göre çok daha iyi. Uzaktan bakıldığında bombardıman ve patlamalar daha güzel görünüyor. Ne yazık ki haritanın performansı şu anda kötü durumda. Rastgele bir şekilde uzun süreli takılmalar yaşanıyor. Bu gerçekten iyi bir yorum. Doğrudan sorunun ne olduğunu belirtiyor. Bence de kırmızı alan harika görünüyor ama performansı bazen gerçekten de bir miktar kısıtlıyor. Fakat Sanok'taki performans sorunu sadece kırmızı alan kaynaklı değil. Yıkım özellikleriyle birlikte doğal olarak bazı performans ortaya çıktı. Durumun farkındayız ve geliştiricilerimiz konuyu yakından takip ediyor. Biz iyileştirmeler üzerinde çalışırken biraz daha sabretmenizi rica ediyoruz. Performans sorununu en kısa zamanda optimize edeceğiz. Yine de yıkım özellikleri oldukça Sanogun eski performansını göstermesi pek mümkün olmayacaktır. Sanok böyle kalsın bunu diğer haritalara da ekleyin. Resmen bayıldım. GG PUBG. Yıkım özelliklerini beğenmenize gerçekten çok sevindim. Diğer haritalara eklemeye gelince şimdilik böyle bir planımız yok. İlk yorumda bahsettiğim gibi hala çözülmesi gereken performans sorunları var. İlk önce iyileştirmeler üzerinde çalışmalıyız. Ancak ondan sonra yıkım özelliklerini diğer haritalara eklemeyi düşünebiliriz. Direktör olarak yıkım özelliklerini tüm haritalarda görmeyi tabii isterim. Çünkü bunlar battle Royale'dir deneyimini çeşitlendiriyor. Yine de şimdilik önceliğimiz performansı iyileştirmek. Bu sorunu çözdükten sonra tekrar değerlendiririz. Lütfen Sanok normal maçlarda hep oynanabilsin. Karakim ve Paramadaki oynanış diğer haritalardan çok farklı ve pek hoşuma gitmiyor. Öncelikle Sanoğu oynayıp beğendiğiniz için teşekkürler. Bununla birlikte harita rotasyonuna kalıcı bir harita eklemek bizim için zor. Çünkü iki ayrı harita hizmeti mevcut. Bazı bölgelerde haritalar seçilebilir durumdayken bazılarında rastgele harita sistemi geçerli. Bu nedenle harita hizmetlerimizi bölgesel ihtiyaçlara göre dinamik olarak ayarlıyoruz. Hedefimiz rotasyonu çoğunluğun tercihine göre ayarlamak. Bunun için ölçümleri düzenli olarak takip ediyoruz. Harita rotasyonunu iyileştirip olabildiğince fazla sayıda oyuncunun memnun kalması için elimizden geleni yapacağız. Bu güncelleme gerçekten çok eğlenceli ama grafik kalitesindeki değişim pek hoşuma gitmedi. Renkler çok canlı, uzun oyunlarda bir süre sonra göz yoruyor. Hatta renk kır olacakmışım gibi hissediyorum. Öncelikle bu oyuncuya parlaklık ayarını düşürmesini öneririm. Parlaklığı 100 ayarlıdır diye tahmin ediyorum. Ayarı 50'ye getirmek iyi olabilir. Gözleriniz ağrımaya devam ederse lütfen bize ulaşın. Sunduğumuz parlaklık ayarlarını biraz kurcalamanızı tavsiye ederim. Sorun ayarlamalardan sonra da devam devam ederse elbette gözden geçiririz Sanaun renk tonunu değiştirme sebebimiz nem gibi haritaya özgü unsurları daha iyi yansıtarak oyuncunun deneyimini ve oyunun atmosferini iyileştirmek Molotov kokteyllerinin ahşap kapıları yaktığı gibi benzin bidonu patlamaları da ahşap evleri ateşe verebilse iyi olurdu aslında bunu biz de düşünmüştük. Yıkım mekaniğini planlarken pek çok seçeneği gözden geçirdik ama performans endişeleri nedeniyle tasarımı minimal tutmamız gerekti. Performans sorunlarını çözdükten sonra yıkım mekaniklerini daha da geliştirmeyi gözden geçirebiliriz. Örneğin BRDM'lerin yapıları yıkıp geçebileceğini düşünmüştük. Ancak bunun ciddi performans sorunları yaratabileceğine dair endişelerimiz vardı. Bu nedenle yıkım mekaniklerinin daha yönetilebilir bir seviyede kalmasına karar verdik. Umarım bu yanıt açıklayıcı olmuştur. PUBG artık bir hayatta kalma oyunu değil. Nişan, pozisyon alma ve taktik gerektiren rekabetçi bir oyun. Bu yüzden oyuna rastgelelik katan kırmızı alan ve tank savar gibi unsurlar çoğu oyuncuya gereksiz geliyor. Önce bir noktayı açıklığa kavuşturmak istiyorum. PUBG'nin bir hayatta kalma oyunu olmadığı görüşüne katılmıyorum. Tabii herkesin bakış açısı farklı ama bana göre PUBG hala bir hayatta kalma oyunu. PUBG'nin nişan pozisyon alma ve taktik ağırlıklı son derece rekabetçi bir oyuna evrildiği doğru ama ekip olarak felsefemiz hala temelindeki hayatta kalma unsurunu korumaya yönelik. Kırmızı alan ve tank savar gibi özellikler bazı oyunculara gereksiz gelebilir. Ben de benzer geri bildirimler alıyorum ve bu oyuncu da benzer şeyler söylüyor. Öte yandan birçok oyuncu da bu özellikleri beğendiğini belirtiyor. Hedefimiz oyunculara çeşitli oynanış mekanikleri sunmak. Böylece oyuncular dilediklerini kullanarak eğlenebilirler. Bu özellikleri kaldırmak gibi bir planımız yok. Ama bunları iyileştirmemize yardımcı olacak önerileri göz önüne almaktan mutluluk duyuyorum. Yıkım mekanikleri yeni, heyecanlı ve eğlenceli. Ama iki endişem var. Birincisi, kırmızı alan çok tehlikeli. İkincisi, yeni eklenen ağaçların sayısı çok fazla. Açık arazide araç kullanımını zorlaştırıyor. Evet, kırmızı alan tehlikeli ve öyle de olması gerekiyor. Bununla birlikte oyuncuların kaçmak için bol zamanları var. Son güncelleme ile birlikte hasarı da ayarladık. Verilerimize göre kırmızı alan kaynaklı yere yıkılmalar ve ölümler önceye göre epey azaldı. Kırmızı alandan korunmak için nereye kaçacağınızı çözmeniz gerek. Bir yoruma daha bakalım yıkılabilen nesnelerin hasar verilerini merak ediyorum. El bombaları, havan topları, tank savarlar, beton, ahşap binalara ve çelik taş yapılara ne kadar hasar veriyor öğrenmek isterim. Bu bilgileri paylaşmak epey kolay ama ekip olarak değerlendirmemiz gerek. Genelde rakamsal detayları paylaşmayı tercih etmiyoruz ama bu konuda genel birkaç bilgi paylaşabiliriz. Mesela beton bir yapıyı kaç tank savar atışının veya el bombasının yıkacağı gibi bilgileri kastediyorum. Tekim şu anda ayrıntılı veriler paylaşmamız uygun değil. Bu oyuncu ayrıca daha fazla hayatta kalma mekaniği veya hasar azaltma seçeneği olmasını istediğinden bahsetmiş. Bence bu harika bir fikir. Şu anda yıkım mekaniklerini iyileştirmeye ve Battle Royale'e sorunsuz bir şekilde entegre etmeye odaklıyız. Bu işler tamamlandıktan sonra yıkımı kullanarak oynanış çeşitliliğini artırmaya çalışacağız. Doğal olarak hayatta kalma deneyimi de gelişecek. Kırmızı alan oyuncunun içinde bulunduğu bir binayı havaya uçurursa oyuncu hasar almıyor kırmızı alan ve diğer patlayıcıların oluşturduğu patlamalarda oyuncuların hasar almalarını sağlayın. Aslında bunu bilerek yaptık. Kırmızı alan bir binaya isabet ettiğinde içindeki oyunculara bir şey olmuyor. Bunu değiştirip oyuncuların hasar almasını sağlasaydık tam tersini isteyen geri bildirimler alacaktık. Oyuncular hasar almamaları gerektiğini savunurdu. Kırmızı alan sırf içinde bulundukları binaya isabet etti diye binalardaki oyuncuların saf dışı kalmasını istemedik. Bu nedenle sadece binaları yıkacak şekilde tasarladık. Ama bina zaten yıkılmışsa sağ çıkamıyorsunuz. Şimdilik planlarımızda bunu değiştirmek yok. Yine de takip edeceğiz. Sanok'ta yıkımın çıkışından sonra bootcamp'e giden oyuncu sayısı azaldı. Bootcamp'in yok edilemeyen bir yer olmasını isterdim. Bence buradaki asıl sorun yıkımdan ziyade performans. İnsanların bootcamp'e gitmemesinin sebebi yıkım değil. Orijinal bootcamp zaten birçok oyuncunun sıcak çatışmalar için gittiği kalabalık bir bölgeydi ve bazen performans sorunlarına yol açabiliyordu. Şimdi yıkımın gelmesiyle bu performans daha da düştü ve bu durum bu tip çatışmaları seven oyuncuları bölgeden uzaklaştırdı. Performans sorunları çözüldüğünde bu da kendiliğinden düzelecektir. Lütfen biraz daha sabredin. Bu yorum tank savar bulma ihtimalinin yüksek olması ve ağaç sıklığından bahsediyor. Tank savarın belirme ihtimalini biraz arttırdık ki oyuncular yeni yıkım özelliklerinin tadını çıkarabilsinler. Bu durumun farkındayız. Geçen bir ayın ardından tank savar belirme ihtimalini ve kullanımını değerlendiriyoruz. Oyuncular bu durumdan rahatsız mı diye bakıyoruz ayarlama yapılması gerekirse yapacağız. Ağaçlara gelecek olursak Sanok'ta zaten çok fazla ağaç vardı. Biraz daha ekledik. Ama var olanlara kıyasla sayıları çok fazla değil. Eklenen ağaçların çoğunluğu muz ağaçlarının civarında. Onun dışında yalnızca ince gövdeli yok edilebilir ağaçlar ekledik. Yani oynanışa çok fazla etki etmeyecektir. Oyuncular ağaçlardaki artışın oynanışı etkilediğini düşünüyorsa bu durumu mutlaka inceleriz. Ancak çok ağaç eklemedik. Sanok hep ağaçların sık olduğu bir haritaydı. Buggy ve arazi motosikleti Sanok'tan kaldırılıyor. Bu iki araç bu arazi için mükemmeldi aslında gitmelerine üzüldüm. Hislerinizi paylaşıyoruz. Ancak buradaki sorun performans. Yıkımın oyuna eklenmesi bazı performans sorunlarına yol açtı. Bunu çözmek için araç sayısından ziyade araç çeşitliliğini azaltmamız gerekti hangisini kaldıracağımıza karar verirken kullanım verilerine baktık. Buggy ve arazi motosikletinin Sanok'ta en az kullanılan araçlar olduğunu saptadık. Bunları şimdilik kaldırdık ama performans iyileştiğinde geri dönebilirler. Bu durumu takip edeceğiz. Sanok harika ama daha fazla mavi çip kulesi olsa olmaz mı? İndikten sonra hemen ölüyorum. Aslında bu durumla ilgilenmiştik. Özelliği Ocak ayında getirdik. Aslen Sanok için geri çağırma sistemi düşünmüyorduk. Ama oyuncular bunu talep etti ve geliştiricilerimiz haritayı oynadığında geri çağırma sistemini yıkım özellikleriyle birlikte eklemenin daha iyi olacağını düşündü. Biz de Ocak ayında hızlıca ekledik. Lütfen oynamaya devam edip geri çağırma sisteminin Sanok'a, uyup uymadığını ya da daha fazla mavi çip kulesinin gerekip gerekmediğini söyleyin. Muz Ama yiyerek can veya enerji yenilemeyi eklemeyi düşünür müsünüz? <laughs> Bu oldukça ilginç bir fikir. Muzlarla ilgili eğlenceli bir etkinlik düzenleyebiliriz. Fakat muz yeme özelliğinin PUBG'nin tarzına uyacağını sanmıyorum. Yaratıcı bir öneri olsa da en azından şimdilik bunu eklemeyi düşünmüyoruz. Bir tane daha var. Muz kostümüyle muz tarlasında koşmak istiyorum. Aynı zamanda adanın çevresinde ve kıyılarda muz teknesiyle gezmek istiyorum. Çok eğlenceli ve tatlı bir fikir. Muz kostümüyle muz tarlasında koşmak. Kostümlerde özgürlüğe önem verdiğimiz için bunu düşünebiliriz. Bu durum kostüm tasarım ekibine bağlı olduğu için bu fikri onlara ileteceğim. Muz teknesiyle yarış yapmayı eklemek biraz zor olabilir. Belki gelecekte 10 veya 20 yıl sonra bunu deneyebiliriz. Dürüst olmak gerekirse bence uygulanabilir değil. Yine de bu tatlı fikir için teşekkürler. Bitti mi? Yorumlar bitti galiba. Tüm yorumları değerlendirdik. Oyuncular Sanok'ta yıkım konusunda çok tutkulular ve eğlendikleri ortada. Bu yüzden bir sürü fikir vardı. İyileştirmemiz gereken daha birçok şey var. Biz de oyuncuların Sanok'ta stres olmadan eğlenebilmeleri için bu sorunları kısa sürede çözmeye çalışacağız. Sanok'u oynamaya devam edin. Teşekkürler. Savaş alanlarında görüşürüz. Bu kadar. Kaçtım ben. <laughs> Hadi oyuncu yorumlarına göz atalım. Yorumlara bakalım mı? Hadi başla. <laughs>